Geleceğim geleceğim birazdan.
Tamam, şu an lobideyiz. İstersen bekleriz. İstersen.
Girin geleceğim ben.
Yarım saat açtım.
Yarım saat.
Bunu oynamadık.
Kolaydır ha.
Bunu oynamadık. Kolay gibi duruyor.
Bu ne?
Abi ben haftaya yokum ha.
Harbi mi?
He,
Neredesin?
Bodrum'a gideceğim. Az tatil yapalım, bu yaz hiç yapamadım.
Biz geldik bir yere. Lan amına koduğuma bak.
Ağzına sıçayım seni.
<laughs> Yürü lan. Yürü.
<laughs> Öldürdüm zannettim. Ah yes!
Aman.
<laughs> Tamam, bunu anladım ben.
Ee, iyiydi.
Bu geçenki gibi dövüştüğümüz, bunun bir sonucu yok. Herhalde. Aa, ileride kapı var. Ben anladım.
Kapıyı nasıl açacağız? Hani o okey.
Anladım anladım. Bak şimdi bak.
Kill. Kill, kill, kill.
Buradan nereye gideceğiz?
Bacaklarım yok. Tavuk patladı amına.
Kuş geldi bir de bana vuruyor ya.
Ee, ben var anlamam. O ne?
<laughs> Hayır, bakıyorum sadece kapının orada ne var. Üç tane şey var, bir şey tamamlayacağız.
Heh.
Birini tamamlamışız. Galiba bu. Kapıyı açma galiba bu.
Nişan alıp sıkma var lan, bu ne oğlum? Gel buraya gel. Gel gel.
Ben sana öleceğime gider intihar ederim.
<laughs>
Şimdi
Geliyor mu mermi?
oradan buraya gelmiyor da nereden buldun onu? Ha, buldum.
Eşya attım o. Gel buraya gel.
Neredesin oğlum?
Bana. Ah! Acıdı! Acıdı! Vuruldum. <laughs>
Ananı satayım.
Amına.
Bakayım. Aa, olmadı. Ne alaka? Demek ki bir şey yapacağız da ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Bunun mermisi de yok değil mi? İyi, güzel.
Bak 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 pezevenge bak, peşimden koşmuş gelmiş.
Ay, ananı avradını.
Abi senin zombi birazcık neden garip yürüyor?
Garip derken?
<laughs> Bayburtlu gibi mi?
Kalçası kalçası çıkık galiba.
<laughs>
Yandan bak be.
Hayır lan, yandan mı yemiş diyorsun?
Bir bak yandan.
Bir dakika. Normal oğlum.
Eagle
Şimdi
Nasıl normal abi?
düştü ya ne ya?
Seni, seninki öyle mi?
Ne oldu?
Aşağı mı düştü sen?
Yo. Nerede lan buna? Gel gel.
Oha, oraya kadar vuruluyor mu?
ben vurdum az evvel.
Bilmiyorum da.
Ananı bacını aşağı düştüm.
Ya ayak bileklerim yok diye ayaklarım var. Bacaklarım var.
<laughs> Ben mi vurdum seni buradan?
Yo bıçak kesti de.
He. Bir kafa göster.
Buradan çıkarsın yukarı.
Beni mi diyorsun?
He.
Vallahi
Tahtadan.
Vallahi koşuya bak.
zannetmiyorum ya.
O yandaki tahtadan çık. Karşındaki. Çıkmıyor mu? Soldaki bak tahta.
Aa, Heagle hırrım düştü. Neredesin lan?
Geldim geldim. Ananı döveyim.
Orası değil bak bence. Solundaki tahta. Yani geldiğin yöndeki tahta bence. Ha, aynen.
Lan dur dur. Yürü lan.
Helal lan. Hadi lan. Ya Allah'ım. <laughs>
Sonra nereye geldin lan?
Nerede bu hırrım?
Abi senin kalça harbi çıkık, haberin olsun.
Harbi mi?
Valla.
Heagle aşağıda da bir şey var.
Aşağıda.
Yani.
Ha. E oğlum.
Abi dur ya. Onu bir alsaydım ya.
Oğlum seni arıyorum bir saattir. Neredesin ya?
Ben tüydüm oğlum. Lan kaldım burada <laughs> senin kaldığın yerde.
Sen oraya nasıl tüydün gittin lan?
Neyse. Böyle. Anladın? Ananı söyleyeyim. Lan çık çık. He. Çıkarsın oğlum. Ben burayı çıkarsam gam yemem ha. Sen silah mı aldın?
Gel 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 de bir götünü kes.
Amına. Tokat manyağı attı beni. Amına kodum.
<laughs> Vay şerefsiz. Kes artık beni. Kesin beni. Kes. Kes bunu da kes. Ha.
<laughs> Sen buradan gelip gel gel.
Bu.
Anasının gözü kaça bölündü.
Bırakın gelsin, bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Dur dur. Bir tabanca bulayım da götünü keseceğim seni. Neredesin? Amına yine aşağı düştüm. <laughs>
Bekle lan orada.
Gel <laughs> gel lan.
Hadi aslanım birazcık daha. Düşme aşağıya.
Manisa'nın neyi ünlü?
Yes! <laughs>
Lan sende silah mı vardı?
Ma ma macunu.
Macunu mu? <chuckles>
Ha.
Oğlum sen nasıl ortada doğuyorsun lan?
Hmm, iyi. Ben doğarım aslanım.
İhtiyaç varsa göndereyim ha.
Acı.
Acun.
Vallahi yok ya.
Yenen bir şey mi?
Yenen bir şey.
Mesir macunu hiç bilmiyor musun?
Yo.
Hiç duymadın mı lan?
Oo.
Ya, ya araştır bakalım.
Hiç duymadım.
Senin tam senlik bir şey Batu. Tam senlik.
Aynen.
Yok be.
<laughs> Batu'nun çok ihtiyacı yok.
Yok oğlum ya.
Ne alaka?
Batu faydalı bir bilsen.
Kamış.
Dur. Messi kırk bir şifalı olduğuna inan otuz ama ilk olarak.
Büyümeye gelişmeye yardımcı yani yaşın açısından dediler herhalde sanırım.
Aman ha. Tabii tabii.
O, o manada.
Siz ne zannettiniz? <chuckles>
Amına koyuyorum bu Eagle'ın ya.
Ya.
Batu ne oldu lan?
Ya abi.
Abi çok keyifli.
Bu ne ben anlamadım.
Ne oldu lan Batu?
Yayını izleyin yayını. Ananı satayım.
Oha vurdu lan harbiden.
Vurdu değil lan, kaç kez kaç kez.
Kaç kere vurdu kaç kere? Bekle bekle. Ecelin geliyor.
Abi Yavuz Sultan Selim'in karısı hastalanınca kullanılmış.
Ya şifalarda
Burada bir tek geliyor.
Biz bir şey demedik
kullanırsın.
Amına kodum.
ki. Biz şifa kırk çeşit e, bah- ne malzeme var içinde.
Baharat evet.
Karışım. Çok faydalı. Yersen.
Amına. Yersen.
Aşağı mı düştün?
Yemezsen fayda olmaz.
<laughs> Çok keyifli ya.
Oğlum sen be.
Bak şimdi bak. Bak. Ananı avradım.
Ha, ne oldu?
Bunun festivali yapılıyor burada.
Hadi bak.
Batu dağıtıyorlar.
<laughs> Yani nasıl yani?
Oğlum bir dakika bir kaydık.
Bildiğin dağıtılıyor festival. Ben bir
Mesir
Amına.
sefer gittim.
macunu. Dur dur. Mesir macunu ne işe yarar? Tedavisine destek balgam sök içerdiği bazı eş ağrı giderici ve ro romatizmal rahatsızlığına ama.
Ya.
Tamam. Hasta karşı bazı cilt bozukluğun egzamaya karşı etkilidir.
Ya. Amına.
Nasıl yenir mi? Bu çok aptal bir soru olmuş.
Nasıl ya? İşte yemediğin için bile önyargılı olma. Öyle bir malzeme ki bir yapışıyor dişe aklın
Niye?
Hemor hemoroid ne?
durur. Abo sen de Batu ya. Hiçbir şeyden
Hemoroid abi
Batu harbiden hiç mi bir şey
haberin yok ha.
hayat
bilmiyorsun Batu?
Ya onu da yaz bak.
hayat ay
Onu da yaz bak.
Hiç yemedin mi?
onu hemoroid.
<laughs>
Onu da yaz. Yaz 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 da görsün ya.
Hemoroid nedir? Ya abi.
Ama yani.
Ya şimdi vur lan. Amına.
Ne lan o?
Ali.
Ha.
<laughs> Kafayla mı bindin?
<laughs>
O anasını ya. Sen çözdün abi olayı.
Çok iyi ya.
Aa, az evvelki yeri klip alacağım. altı yedi kez peş peşe böyle. Bam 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 bam.
Peki burada burada amaç ne?
Bilmiyorum ki.
Ben onu anlamaya çalışıyoruz da.
Kavga ediyorsunuz böyle.
Ya şurada üç tane bir şey var. Onu halledeceğiz. Kill diyor. Herhalde üç kez birbirimizi mi öldüreceğiz?
Ya o map, o map kalabalık olsa sarar ya.
Büyük ihtimal.
Bir kişi çok sarmaz. Ay.
Amına koduma bak.
<laughs> Gel, neredesin? Aa, ölmedin mi? Ben seni öldü zannettim. Amına koyayım, elim gitti.
Ses etme, ses etme.
Şey gitti.
Çok
<laughs> Kesilmeniz çok eğlenceli ya.
Yok mu elimize alacağımız kaşık maşık? Şey diyeceğim lan, şu şeyi nasıl kullanıyoruz?
ses Ne?
Dur şimdi. Patla lan. <laughs>
İnanılmaz ya. Sen beni daha vuramazsın. Oğlum nasıl denk getiriyorsun lan? Dur yayından izleyeceğim ya.
Oğlum.
Aa, ha yakına.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Vallahi.
Baba A W P kullanıyordu baba.
Bir dakika dur bakayım.
Şimdi diyecek vuramadı ama.
Bakayım nerede bu? Amına koduğuma bak.
Amına koydum.
<laughs>
Ay.
Oğlum zor lan, öyle kolay helal olsun amına. Adam Ben Wade Pro'su ya.
Ya öyle.
Amına.
Hadi artık ya, al şu silahı, anasını avradını.
Amına koduğum. Ben benim bacağım nasıl düşüyor?
Ya sikeceğim ya.
Beni bu
<laughs> Hadi. Ya of. Çok acele ediyorum orada.
Squid Game izlediniz mi?
Neyi?
Squid Game.
Yok, ben izlemedim.
iyiymiş öyle diyorlar.
Ya bence yani çok benlik bir film değil yani.
Yani.
Dizi değil.
Amına koduğuma bak ya. Vallahi. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey?
<laughs> Çok keyifli. Çok keyifli.
Ya senin amına. Abi inanılmaz lan sal.
Ay. Ay, çok iyi. Gel koş. Koş, erkek gibi gel.
Hadi hadi.
Sıkmıyorum oğlum.
<laughs> Amına koyayım. Yo oğlum <laughs> tavuğu da attım ha. Ona rağmen vurdu amına. Ya bu sefer vuramadı.
O uzak mesafeymiş. O uzak mesafeymiş.
Abi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu oyunu günlerce oynarım. Harbiden şurayı günlerce oynarım. Hadi gel hadi.
Dur dur bırak. Al, salsan geleceğim. Hadi bak.
Başka bir yerden gel oğlum. Bir tane mi yol var?
Gel lan buraya. Vuramadım ben seni.
Ya bu biraz erkek oyunu.
Sezar abi.
Buyur yavrum.
Bayburt'un neyi meşhur?
Abi erkeği meşhur belli olmuyor mu?
Bir yere diyecektim de.
<laughs> Yersin. Bir şey diyeyim mi?
Ben buldum ya.
Bayburt geçiş bölgesi olduğu için hiçbir şey meşhur değil.
Bayburt önemli bir yer de değil galiba.
Yok değil.
Batu aydınlanıyor bugün.
Gel buraya gel. Oğlum bir... Hadi yarram.
Abi bugün artık yavaş yavaş bir şeyleri anlamaya çalışıyorum.
Harbiden iyi vuruyorum. Batu yavaş yavaş topluma karışıyorum desene. <laughs> Neredesin lan? Baba hele hele hırrıma bak hele. <laughs>
<laughs> Sikiyim kaçın amına koy. <laughs>
Bak ben seni buradan da vururum ha, haberin olsun. Aa dur dur dur, bu çok hızlıydı, bu çok hızlıydı.
Dur bir daha yapayım bir dakika.
Tamam bir daha bir daha bir daha.
Tavuk gelsin. Tavuk gelmedi. Aman ha. <laughs> Ya şunu yayından izleyeceğim ya. Şu beni nasıl vurmuş olabilir amına?
Ay, hadi hadi seni bekliyorum hadi.
Hım.
Amına.
Amına. <laughs>
Yani izliyorum abi yayından.
Ay çok iyi. Çok iyi. Aa kapı açıldı. Kapı açıldı. Ben seni yeteri kadar vurdum.
He. Öldüren kaçıyor yani ha.
Herhalde o. Sen şu an daha doğamıyor musun?
Yo.
Harbi mi?
Hı hı.
Adamın böyle götünü keserler.
Abi böyle bir şey yok.
Ben bu map'i çok sevdim.
İnanılmaz.
Kaç kez vurdum bilmiyorum ama otuz üç falan yazıyor. Neyin otuz üçü? Can mı?
Helal olsun. Helal olsun.
Şşş. Ha demek ki canını bitirene kadar vuran. Bak ben seni kırk dokuz kez vurmuşum.
He.
Doğru mu?
Evet.
Amına koyayım. Bu çok iyiymiş. <laughs> Bu çok iyiymiş. Gelsenize buna hemen. Bunu dört kişi yapmamız lazım. Çok iyi olur. Batu geldi mi valide Batu?
Çözeriz.
Yok abi o gelmez şu an.
Saat on olmuş amına. Ne ara on olmuş?
İki saati vardı.
Keyifli oyunmuş. Valla bura çok hoşuma gitti. <laughs> Eagle bunların hepsini klip alacağım. Hepsini.
Abi inanılmaz ya. Böyle bir şey yok.
Ya elime de oturdu biliyor musun? Biraz. A Yapalım.
Kameralı mı yapsak? Ama Eagle abi açmıyor ki abi.
Hı.
Git abi açıyor da.
Eagle abi açmıyorsun abi.
Açmıyor.
Aç abi göster bize artık kendini.
Eagle seni görmek istiyorlar Eagle.
Oğlum.
Hmm.
Biz size kendimizden en iyisini veriyoruz.
Bu ara var ya.
Sohbetimizi. Güzel başlık.
Güzel başlık. Nereden çaldın bil bakalım sence?
İyi başlık.
Semih abi.
Nerede? Nereden?
Semih abi nereden böyle başlık atsın lan?
Ne
<laughs>
Nereden?
bileyim ya, salladım ya.
Mercedes'te. Mercedes e, hayır kurumlarına araba verirken son model verip full paket veriyormuş. Yani ben şu an ben şu anki arabada gördüm onu.
Ay amına.
Şu bizim şeyde Mercedes var. Ben Ford'u kullanıyorum da Mercedes diğer araba. E, onun arkasında öyle yazıyor. Biz size kendimizden en iyi olanı veriyoruz diyor. Ben şimdi öyle desem abi götünü mü diye adamlar gelecekler. O yüzden iki nokta üst üste koyup <laughs> o yüzden iki nokta üst üste koyup sohbetimizi demek istedim.
<laughs> Abi götürüm.
<laughs> Diyebilirler. Adam gelmiş
Peki.
Aslında
evcil hayvan lazım mı geleyim diyor. Ya bir siktir git mal mısın desin.
Evet ya.
<laughs> Eagle bu mefe daha dalar mıyız? Aklını alayım mı senin?
ya geç bu map, Allah bu map'in belasını versin.
Ben bunu çok sevdim. Neymiş bu? Bakayım bir. Guns, Guns, Guns. Tamam, muhtemelen böyle mapler vardır o zaman. Bakayım böyle.